Geldi.
Bilginiz olsun. Yani avantajlı bonusumuz mevcut size özel şu an. Dilerseniz de bahsetmek
Canım ben bunu yayında nasıl yiyeyim hayvan gibi dolmaya ya. Yiyemem şu an. Şu an yiyemem.
Ne yapacağım?
Sonra yerim.
Şimdi
Hayır şimdi yiyemem. Birazdan maçı izlerken sen izle.
Tam birazdan şey.
O zaman yerim. Oraya koy ama.
İyi peki.
Hayvan gibi dolma getirmiş ben nasıl yiyeyim ya kardeşim bunu?
isterim bundan.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lütfen.
Peki o halde teşekkür ederim.
Peki date'e çıksak hesabı kim öder? <laughs> Ya bu sorular ne saçma sorular ya. Normal sohbet edeceğim.
Vallahi yere bağlı. Sen davet edersen sen, ben davet edersem ortak yap.
Bu adam burada kız öğrenci yurdu varmış biliyor musunuz? Kız öğrenci yurdu. Okuyor musun?
Ben kız değilim. Kız öğrenci yurdu bilmiyorum. Travestiyim.
Okey.
Boyna kalava.
Boyna kalava.
Teyze bunları da temizlersin sana zahmet.
Oğlum sen?
Kargo.
Kimsin sen ya?
Forması da giydi.
Aa! Kimsin oğlum?
Oğlum sağ. Sağ.
Eve girdi.
Nasıl yani?
Kim bu? Bu arkadaş kim?
Ya şunu kovalasana Erol şuradan.
Sen ne arıyorsun lan? Buradan nasıl girdin lan buraya sen? Defol!
Nasıl yani? Nasıl nerede görüşelim? Aradım bir başka görüşü annenle galiba. <laughs>
Bu ne oğlum yapmayın
Anneciğim kim ki bu adam? Ben bunu tanımıyorum. Evliya mıdır? Nedir o zaman?
<laughs> Yapay zekayla trolleme çok iyi ya.
Oğlum sen kafayı yemedin. Tanımadığın adamı ne alıyorsun eve?
Bir şey olmaz ya, ne olacak, yaşlı başlı adam. Çorba koydum içiyor öyle.
Benim ellerimi yıkayım seni yatağa geçmiş uzamış yatıyor. <laughs> Aç aç.
Oğlum sen manyak mısın, adamı o şekilde benim yatağımın üstüne yatırdın? Ebenin amını yap. Manyak bak, ne yapıyorsun benim yatağımın üstüne yatırıyorsun?
Bu olaylar çok iyi.
Düdük.
Ananızın amına koyayım üçünüzün de.
<laughs> Harbi öyle bir durum.
Orası da başladık valla.
Bayağı.
Amına oğlum orası.
<laughs> Bu ne lan?
Bu ne abi ya?
Yemin ediyorum <laughs> İsmail Dalgıç'a benziyor kanka ya.
Patates güzelmiş.
Patates güzelse alırsın oradan kardeşim, kalkar mısın?
Patates güzelmiş.
Utanman yok mu senin?
Yeter arttı.
Ya çok garip bir olay ya bu.
Drawing random lines to see if Spotify will scan it. Part 1. Let's go.
Nasıl yani?
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim, var yoxumu sikim, nəslimi sikim.
Ah lan.
Telefonu soksana bir şeyin altına, sikini böyle suyun altında göstersene.
Ben ya, bu ben ya.
Hiç böyle hiç yayınım olmadı. Değişiklik olur bana da.
What the fuck?
Ya abi ya.
Telefonu soksana bir şeyin altına, sikini böyle suyun altında göstersene. Hiç böyle hiç yayınım olmadı. Değişiklik olur bana da.
Çok
Ha böyle direkt suyun altına. Sikin suyun üstünde mi altında mı şu an?
sıkıntı kardeşim ya.
Bu ne, nerede yayın açıyor oğlum bunlar?
Abi TT.
Nasıl yapabiliyorlar böyle yayın?
Abi şey VPN ülke falan filan. Muhabbetler. Ne yapıyorsun oğlum? Aksiyonu mu aktı bu videoda? Hadi lan.
Oo.
Alles gut abi, alles gut.
Sevgili yapacağım diye kendinizi şartlandırmayın. Kendinizi geliştirin. Kedileri besleyin, köpekleri besleyin. Gezin, dolaşın, eğlenin. Yiyip için. Hayatınızı yaşayın.
En normal istici taraftar.
Kurslara gidin. Kariyer yapın. Çok paralar kazanın. İş yerlerinde terfi alın. Azimli olun, hırslı olun. Hayalinizden vazgeçmeyin.
Amın oğlu motivasyon bu. Amın oğlu motivasyon.
Gel çay iç.
Abi bu çok tatlı ya.
Gel. Gel.
What?
Gel çay.
Ne?
<laughs> Abi çok istiyorum bundan ben ya.
Nasıl yani ya?
Bardaktan iç, bardaktan. Bardaktan iç oğlum.
Bu hayvanı satın alabiliyor mu?
Bu ne oğlum?
Yok işte yasak. Beslemesi yasak. Abi çok tatlı şerefsiz.
Çekirdek falan değil. Gel. Gel çekirdek de ye. Gel. Gel çekirdek ye gel. Gel.
<laughs>
Çekirdek de ye oğlum.
Niye yasak ki beslemek? Bu da beslemek.
Aferin benim akıllı oğluma.
Taş çıkardır oğlum.
Walkout. Sağ kanat.
Abi kuduruyorum.
İspanya.
Kuduracağım.
La Liga. Yamal.
Şansa bak.
Arkası Real Madrid. Arkası Real Madrid. Yamal ve Mbappe aynı pakette mi yoksa?
Hadi lan oradan.
Abi Twitter'da bir gün konuşuldu bu olay.
Hadi.
Bir gün sadece bu olay konuşuldu Twitter'da.
Nasıl gelebiliyor kanka?
Abi şinasi şansı.
Oğlum biz yani bizden...
Biz de açıyoruz amına.
Yamal ve Mbappe aynı pakette mi yoksa?
Of. Delireceğim şimdi.
Mbappe! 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 Yamal! Mbappe!
Görmedim lan.
Yamal! Mbappe!
Heh. Nasıl yani ya?
Hocam size bir şey sorabilir miyiz?
Sordun ya.
Ya hocam ya. İki şey sorsak.
Bu da ikinci işte.
Ya hocam ya. Ne olur.
Tamam hadi sorun bakalım.
Hocam ikinci üniteden gelecek mi sınavda?
Ben sorabilirsiniz dedim. Cevap vereceğim söylemedim.
Çok komik.
Senin var ya o ananı bir yok ederim.
Çok fucking sad.
Kiraz senin takipçin çok ya galiba.
Şişkosun.
Kim?
Ha? Sen.
Bana mı dedin?
Evet.
Niye öyle dedin şimdi sen bana? Yok söylediğin hoş mu şimdi Kiraz? Ben de sana daha düzgün Türkçe konuşamıyor köylü ırgat desem hoşuna gider mi?
He gider çünkü doğru söylüyorsun.
Lan.
Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Kalem sürmedim. Biraz daha
Düzensiz.
Aldın mı cevabını?
Sende bir Trump şeyi var mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Yaptı oğlum olur. Hacı yatmam yumruk atarsın kalkar.
Adam, evet. Ya şimdi Trump'ı gidip orada uğraşmayalım herifle.
Orada başımız belaya Girer.
girebilir mi? Dövsek Trump'ı.
Ya bu adamla bir podcast yayını yapalım ya.
Yaklaştırmaz.
Burada şey yapalım, dövelim.
<laughs> <laughs> Şu oyunu oynamadım. Öğrenmek istiyorum.
İksir golemi ne ya? Piç.
Bu espriyi çok boomer gibi okudum biliyor musunuz? Çünkü <laughs> dur anlatacağım. Kolun çatlaktır ama o sırada arkadaşların röntgen göndermiş. <laughs> Ben şaka mı demiş ve gerçekten ben şaka mı? Ama ben 2 saattir bunu ben saka mı? Ben saka ne demek diye okuyorum. Tabletten ders çalışanlara karşı slaytın çıktısını alıp çalışan tıpçılar.
Komik değil ya.
Ben basit bir adamım. Muzu soyarım, muzu yerim. Ben buyum mesela. Birileri sürekli diyor ki tabletten çalış bilmem nereden
Soru işareti tam.
Allah yardımcı olsun ya.
Tam soru işareti. Ya senin çevrenizde ya insan da mı yok amına koyayım ya sizi uyaran. Lan ne yapıyorsun lan diyen. Ya bir vallahi bunu demek ki arkadaşı yok bunun.
çalış bilmem.
Biz Arçon'u böyle düzelttik.
O yöntemleri ne zaman buldunuz ya?
Biz Arçon'u kendimiz şey yaparak düzelttik.
Kağıt kaleme ne oldu? <laughs> Beynimin içinde komik birisi var.
Zorbalayarak düzelttik.
<laughs> Sürekli şaka yapıyor.
O da sensin abla.
<laughs> Bu nasıl yani ya?
Şaka yapıyor.
<laughs>
Çok iyi video.
What are you doing? What are you doing?
Ölsün dansın.
<laughs> Sen abi sen.
Noblesi thank you.
Just hanging around.
Noblesi bizim noblesi mi lan acaba? Değildir herhalde.
Abi buna bak ya da. <laughs>
Suka.
Arkadaşlar merhaba. Annem bunun adını bilmiyorum. Çamaşır asıyor.
Noblesi teşekkür ettim.
Bundan almış. Bu da bozuk çıktı. Ben de kol alıp İsrail'i boykot eden dayılar gibi bunu arkeo çekerek boykot edeceğim. Sadece izleyin. Fuyaka fuyaka 619 fuyaka fuyaka Rey Mysterio.
<laughs>
Artık şimdi çok sık porno seyredemiyorum. Neden?
Noblesi bizim noblesi mi acaba yabancı? Can you text something? Like you are the real one? Or Amigo seninle ilgili duygusal mı yapıyor? Ne diyor lan? Yes, from Clan.
Biz de onu seviyoruz.
Welcome to stream bro. Estücü Noblesi. Bu çocuk bizim yabancılardan aldığımız çocuk. Bayağı iyi içerikler üretiyor bu arada. Welcome. Welcome and thank you for donates.
Geçti de ondan.
Thank you abi yazıyor.
Yani değil mi, bir James Bond filmini veya bir science fiction'ı, Jurassic Park'ı falan seyretmek artık beni daha çok ilgilendiriyor.
Abi
Ben size bir tane sinema filmi önereyim mi? Bu ara sinemaya gideceksiniz. Ben geçen gittim kızla.
Ah lan, kaç sene sonra gittin?
Neydi? Ben hep gidiyorum gerizekalı. Conjuring 4 müydü? Evet, filmin adı Conjuring 4'tü bu arada. Korku gecesi oluyor.
Rahat olacaksın, rahat olacaksın.
Korku Gecesi 4. İzleyin. Çok iyi. Çok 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 korku seansı.
Korku seansı.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Kıbrıs'ta sinema var. Kıbrıs'a anan var.
AVM bile yok, AVM bile yok.
Kerim. Anan var.
AVM.
Sen şu Kıbrıs'a bir gün geleceksin. Benimle kalmaya şu altta falan. Seni var ya amele gibi çalıştırtmazsam, şu sokakları sana düzeltmezsem. Piçe bak.
Arabaların içinde mi izliyorsunuz abi?
Dedim ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu...
O son ayın bayağı iyiydi.
Bir tanem, hayatımın anlamı, yakışıklım. Seni çok seviyorum. Ay o kadar çok seviyorum ki seni. Hani nasıl anlatabilirim? Böyle bir sürü dünya olsa yine yetmez. Çok seviyorum. Çok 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 seviyorum.
Geliyor. Kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı.
Şimdi Abdest çok şık kaldı önüne Abdest.
Nobles 5. ay.
Abdest! Aman Allah'ım olmadı.
Bir dakika.
Olmayınca olmuyor işlik.
Thank you for this up bro.
Bizim hayattan geri geliş.
Teşekkür ettim canım. 5. ay. Aa 5. ay değil oğlum. 5 abonelik atmış. What the fuck, pardon. Yaşlandım. 5 tane abonelik atmış. Sorry. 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 5 abonelik atmış. Bir Nobles'e bir kalp ya şekli. Bir kalp şekli var ya, yabancı çocuk. Thank you, thank you yazabilirsiniz. Thank you brother. Ya pardon ya kanka. Kamera ayarlarken beynim gitti.
Gülü seven dikenine katlanır. Gülüden değerini kılan o dikenidir. Siz dikensiz gül istiyorsunuz, o yok hiçbir yerde.
Geliyor gene.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Ne bu ya?
Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Geliyor. Kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı.
Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha geldi. 5 abonelik daha. Baba harbi 5. ay değil oğlum. Harbi bu sefer. Nobles. Thank you. Thank you. Yazdınız ya bir şeyler. Teşekkür ettim. Bu sondaki muhabbeti anlamadım ben.
Thank you man.
Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Ne bu? Niye böyle yorumlar var ekranda?
Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Niye böyle bu?
Herkesin
Oğlum ben kamerada bir özürlü gibi çıkıyorum bugün. Niye böyle oldu chat?
Sakallar uzadı o yüzden.
Sakalım uzadı diye mi acaba? Çok saka yapıyorsun.
Ya şey ya, kötü yorumlar yapıyorlar ya işte. Kötü yorumlar için güzel bir şarkı söylerken. Bu videonun olayı bu bence. Dondun ama. Ha, donmamış yani.
Yo yo, kamerayı bir ayarlayayım bir dedim. Böyle daha mı iyi oldu ya acaba?
Daha iyi olduk, daha iyi olduk.
Ama çok şeyim çünkü böyle ya. Ben diğer kameraya bir dönmem lazım ya kral. Ne oldu bizim maç?